Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım, inşallah beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için YouTube kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve isteklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İlk sorumuza geçelim. Sultan 6. Mehmet Vahdettin kaçtı mı? Kaçtıysa neden? Şimdi Yılmaz Çetiner Bey Son Padişah Vahidettin isimli eserinde şöyle bir şey yer vermekte. Tramvayların üstünde kahrolsun Vahdettin, lanet olsun Vahdettin, defol git Vahdettin gibi şeyler yazmaktaymış. Yani Vahdettin'in gitmek için gerekçeleri vardı. Şimdi Vahdettin hain mi değil mi diye bir videom var zaten. İsteyenler ona da bakabilirler. Sıradaki sorumuz Fesli adamın fesi ve kökeni. Dostlarım, Fesli'nin fesinin kökenini şimdi göstereceğim sizlere. Gösterelim. Yunan milli serpuşunu asırlarca nasıl taşımışız? Yunan istiklalinin 100. yıl dönümüne özel Yunan milli kahramanının başında fes var. Ama yok, biz senden kaynak kitap istiyoruz diyorsanız İlber Ortaylı Bey'in İmparatorluğun En Uzun Yüzyılı kitabına bakın. Orada Fes'in Tunus'tan önce Arnavutluk ve Yunanistan'a uğradığını söylüyor. Yani Fes Yunan şapkası. Yunan şapkası. Sıradaki sorumuz Mustafa Kemal Atatürk İngiliz valisi miydi? Mustafa Armağan'a el cevap videomda belgeleriyle güzel bir reddiye yaptım. Yani hayır değildi. Sıradaki soru 5. Murat'ın masonluğuna dair belge var mı? 5. Murat 33. dereceden masondur. Bu tescillenmiştir. Ama benden belge istiyorsanız Sultan Murad'ın Masonluk dergisinde yayımlanan mektubunu gösterebilirim size. Linki koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Yani sıradaki sorumuz neymiş bakalım. Sıradaki soru Fesli adamın bir doğrusu var mı? Vallahi kardeşler ben hep eğrisini düzelttiğim için doğrusuna denk gelemedim. Doğrusu varsa yorumlara beklerim yani bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Her neyse. Sıradaki sorumuza geçelim. Bana sormuş ki sence demiş Ayten Çamkaya Sinan Meydan iyi bir tarihçi mi? Sinan Meydan bence gayet iyi bir tarihçi. Özellikle El Cevap ve Panzehir kitaplarını öneririm. Gerçekten güzel kitaplar. Gerçekten. Sıradaki soru şu tehdit muhabbetleriyle alakalı. Yani bize iş koyanlar çıkmış, türemiş. Kusura bakmayın ama onlardan korkmuyoruz. Korkmayacağız. Yani istedikleri kadar iş koysunlar ya. Kim onlar oğlum? Onlardan mı korkacağız? Her neyse. İş koymayalım daha fazla. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz Atatürk hakkında gene. Atatürk döneminde ekonomiyi sormuşlar bana. Mustafa Kemal Atatürk'ün döneminde ekonomi gerçekten iyiymiş ki gösterdim. 34 milyon günümüz parasıyla 34 milyon bağış yapabiliyor. Ve Recep Erz abim videomu beğenmiş. Teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz zaten demiştim. Ve G isimli kardeşim benden eski Türkler, Tengricilik ve Türkçülük hakkında bilgi istemiş. İlerleyen zamanlarda hepsiyle alakalı video gelecek. Alternatif tarihte gelecek.
Humbal and Mapping kardeşim sormuş ki Türkiye'nin zihniyeti hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi güzel kardeşim, hiçbir şey düşünmüyorum. Hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Bu sağ sol muhabbetleri devam ettikçe yani bu ülkenin ben kurtulamayacağını düşünüyorum şahsen. Kurtulamayız. Gene gerçekten sinirlerim bozuk. Atatürk'le alakalı soru gelmiş. Mustafa Kemal ile alakalı hangi kitapları okuduğumu soruyorlar. Halil İnalcık'ın Demokratik Türkiye'sini, İlber Ortaylı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ünü, Atatürk'ün 500 sayfalık nutunu orijinal 1280 sayfa, Falih Rıfkı'nın Çankaya'sını ve birkaç kitabını daha okudum tabi. Burada gene bir ironi gelmiş. Yani alternatif tarih videoları yapacağım ilerleyen zamanlarda. Alternatif tarih soruları gelmiş. Merak etmeyin. Cevap vereceğiz. Kardeşim tarih arşivi, kardeşim değil arkadaşım diye öyle diyorum. Bana sormuş ki Dersim bir isyan mıdır katliam mıdır? Kankacığım ya, ben şu mektubu göstermekten gerçekten yoruldum. Bak, Seyit Rıza'nın İngiliz arşivlerinden çıkan mektubu. Gerçekten bıktım artık şunu paylaşmaktan ya. Anlayın artık. Dersim bir katliam değildir. Bir isyandır. Dersim bir isyandır. Her neyse. Replix sormuş ki anti-Kemalistleri tek kelimeyle özetler misin? Tek kelimeyle değil de tek karikatürle özetleyeyim. Buyurun. Kullan. Şimdi başka bir soru daha gelmiş. Ece Aykal sormuş ki Enver Paşa hakkında düşüncelerin nedir? Yani benim Enver Paşa hakkında düşüncelerim, Enver Paşa idealleri uğrunda gözünü kırpmadan ölebilecek bir Osmanlı askeri, Osmanlı subayıdır. Osmanlı'yı son zamanlarında demir yumrukla yönetmiş, Osmanlı ordularını kısa sürede gençleştirmiş, yapılandırmış, orduda okuma yazma oranını arttırmıştır. Ayrıca öyle bir kesim kısmın dediği gibi, bir kısım kesimin dediği gibi daha doğrusu, Sarıkamış'ta 90 bin kişi dondurmamıştır. Onun sorumlusu Hafız Hakkı Paşa'dır ve bununla alakalı ayrı bir video yapacağım. Keşke Enver Paşa da Kurtuluş Savaşı'nda yer alsaydı yani. Neyse dostlarım. Sıradaki sorumuz Kürt Başbuğ Şeyh Said. Sormuş ki Kürtler hakkında ne düşünüyorsun? Benim Kürtlerle bir sorunum yok. Senin başbuğunla sorunum var. Nitekim celseyi kapatalım artık ve İstanbul Sipahilerine cevap 2. bölümde senin başbuğunu çok güzel ifşaladığımı düşünüyorum. Şimdi bir soru daha gelmiş Atatürk'le alakalı. Atatürk'ün en büyük hatasını söyler misin? Atatürk'ün en büyük hatası bence dostlarım şudur. Ülke için savaşması. Ülke için savaşması. Şimdi neden bunu söyledim? Sen Kemalist değil miydin? Niye böyle bir şey söyledin? Yazıklar olsun demeyin arkadaşlar. Kemal Paşa'nın arkasında çok nankör türedi. O kadar çok nankör türedi. Ve yani nankörlük edip Selanik bilmem nesi diyenler, hatta daha da arsızlaşıp keşke Yunan galip gelseydi diyenler var ekranlarda. Neyse dostlarım, ben kapanışı yapacağım. İnşallah beğenmişsinizdir.
Videolarımın devamı için kanalıma abone olup video istek ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Ayrıca dostlarım, sıradaki videom ne olsun? İstanbul Sipahilerine cevap 4 mü? Padişah Abdülaziz'le alakalı bulduğum şu değişik belge mi? Yoksa 5. Murad'ın hayatını mı anlatayım? İstenilirse özel bir şey de anlatabilirim tabi. İlk yorumlara yazan takipçimin istediği şeyi anlatacağım. Yani bu saydıklarım arasından da olabilir. Kendi istediği şey de olabilir. O yüzden parmaklarınıza kuvvet sevgili dostlarım. Şimdilik bu kadar. Devam için takipte kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın.